Anladınız mı? Bir süre sonra
Ananı sikeyim.
Hayır. Değil.
Allah'ım görüyorum.
Şirin Baba nerede? Şirin Baba Cuma'ya gitti evladım. Geldik şok markete. Bir dakika şimdi şoktan yeşil dolar geldi. 7 günden geldi. Tamam daha ne olsun. Şirinlerden gelmez herhalde. Neyse hadi bay bay. Sıkıldım. Shut down. Ulan bir kere kapan be. Ulan sadece bir kere kapanmanı istiyorum. Shut down. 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 Daha mı yakınlaşayım? <laughs> Shut down. Shut down. Shut down. Shut down. Herhalde koruması var, ondan algılamıyor. 5 kere daha söyleyeceğim. Shut down. Shut down. Shut down. Shut down. Shut down. Ananın, ananın, bacının, ananın. Biri beni siksin ya. Biri beni siksin. Sikin. Sikin. Sikin beni. Sikin beni. Sik, sik beni, siksin beni. Siksin beni. Domaltın beni. Domaltın. Domaltın. Domaltın beni. Haşırt ya sikin. Haşırt. Haşırt ya. Haşırt haşırt. Haşırt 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 haşırt. Patır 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 patır. Haşırt haşırt haşırt. Haşırt haşırt.